Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Combat'ın bir anket yayınladım. Bilmeyenler varsa iki yerde duyacağım. Videoya bakanlar da bakabilir. Yani anket şey abi. Bu oyunu çekeyim Roblox. Ama bu oyun sadece bundan sonra derken şey anlamında yani. Tamam çekeceğim de arada bir mesela atıyorum Roblox atıyorum yetmiş sekiz oy atıyorum. Bu ne diyeyim otuz sekiz oy aldı. Onu arada bir çekeceğim. Mesela iki günde bir takipçiyim için. Onu aa çok ya da eşten bir gün o bir gün o. Sizi kırmamak için. Devam edeyim, YouTube etmeyeyim bence diyeyim. Bu kadar haberim. Bugün Start Game normal değil. No. Bugün multiplayer. Şansımız var mı be? U I dokuz on dört. Çinli bir saçmış. Cilif diye bir harita bilmiyorum, daha önce görmedim. Eee bu mu ya? Daha önce oynamıştım. Bir yerde. İyi ya var o. bir, iki, dört. Şöyle bir tane de buna vararım. Pompalı al abi, tamam. Bitti. İyi ya, ben doğru. Do a player. Ulan ne? E hani doğmuyor? Bu oyun bence güzel ya. Ama şey değil mi? Yani sen şöyle hani anladınız mı? Buradan doğuyor. Defend falan. Ama iyi yani şuraya gitmek de bir risk. Arkadaşlar. Hadi be. Millet burada bekliyor. Gelirse ateş edecek. Minigun. Pompalı. Atıyor he. Oo, iyi taktik ha. Şakasız. Burada bak bomba kullan. Abicim gözünü seveyim. La tara la tara. Ha, şu çok kötü abi. Oyun bittik şimdi. Ya. Dedim ben. Hadi be. Ben kazanırım abi, ben biliyorum bunun taktiğini çünkü. Hadi be gözünü seveyim bir daha be hadi. Hadi. Girdik var video şansın hadi be. Dün bir oyun oynamışsınız abi. Bu en zor mod bu arada. Helal. sekiz round oynadık be. Ali Baba diye bir şeyle karşılaştık. A K M değil de. dört yüz. O da pompalı da. Değil mi pompalı? Okey. Al abi. Bak. Bu taraf bas. Biliyorum burada. Abi hay. Pompalı al abi git. Ben basıyorum.
Pompalı en iyisi en geriye sürer. Şu anda da pek de uygulamaya gerek yok yani. Gitgide ama zorlaşıyor işte. Fark etme o burada silah ağırlığı, onu fark. Bak şu ağır normal, bu ağır silah yani. Basayım ama. Pompalı olsa daha değil, geri teptiriyor. Öbürküsü ne yapıyor bir sıra. Bas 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 adamlar. En arkadakiler bence yandı. Bir sim diyelim. Abi ben de bekliyorum. Pişt, kanka iki kişiyiz ha. Dikkatli ol, tamam mı? Pişt oğlum. İki kişi bekliyoruz ha. Gözünü seveyim. İnsan öldürür mü? Savunun. Abi pompalıyla savunuyor. Abi ben kaçayım. No no. Ya yapma be. Hadi be. Checkpoint alın be. Lütfen. Öldür öldür. Abi oyun da çok zor mod alınmış, en arkada olmak için. İstemedim. İndireyim diye. Adam da gitti. E abi oyun bitti ki ya zaman. Oo burada az, azıcık kişi var yine de. Oo bak bozokacı. Ben şey olacağım ha, kalkan alacağım. Yani bunlar bitti. Bozokacı sık sık. Sıkı sakın C eklemeyin, anladınız o kelimeyi. C. Abi bu taramıyor ki. A F K'nı. Düşüyor yirmi gidiyor. Ben bu sefer kalkancı alacağım abi. Şurada ben savunacağım insanları. Ne dediğimi anla. Hadi be. Dog onuncu round. Hadi gözünü seveyim. Hadi be. Ya lütfen gözünü seveyim derken lütfen anlamında. onuncu round. Biz dün bir oynamışız, bir kişiye sohbet ediyorum. iki dakika. Şunu da bir, o değil de. Bunu al abi. Bu ne? Tamam bu da iyi. Bunu vereyim. yüz elli olsun. Kalkan aldım abi. Anima. Ne olur ne olmaz. Çık çık. Abi çekin gözünüzü seveyim. Ön önde duracaksınız kalkanlı varsa. Azıcık şöyle açayım. Aşağı düşmeyeyim de. Son abi ben basıyorum.
Aldık mı? Aldık da. Du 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 dun du dun. Adamın kim savunursa gelirse. Ama iyidir. Onu mu almadık? İndiriyorum, sonra basacağım abi kalkanla. İndirmiyor. Bas. Ah! Ben basıyorum. Ay şimdi ben bitmedim mi? Arkamda bir kişi. Aa ben bas. Bas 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 bas. Bas abi gözünü seveyim bas. Roket yollayacak sanıyorlar, ben bas. Ben... Abi en önde duracağım şakasız. Şu an en önde. İki kişi tamamen de duruyor. Abi gözünü seveyim. Gel lan gel koçum. Gel bile bile bile. Gel gel koçum. Gel. Abi ben basayım. Bas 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 buraya. Güvence altına alınması lazım. Gelemezsiniz hayır. Ya yapma be. Orada hep ölüyorum ha. Şu üste çıkacağım. Şu, abi ama oyun adı üstünde çok zor yani. Kaç kişi kalmış? sekiz. Son on dokuz. Hadi abi göz hadi lan. Helal helal helal. O ittirdi. Helal ittiriyorsunuz. Bak düşebilirler ha. Aslında ben şu en önde benim abi. Düşün yani orada savunuyor. Dırr diye. Azıcık bunlar mal gibi oluyor. Hadi bak. Aa girdi. Bas. Çilli. Adam açtı, adam öldü. Amır alayım. İnternet kötü, o da gitti. Sol. Hank Lunch player kaldı, o da gitti kesin. Oo bunlar. O da buraya saklanmış, bunlar daha gidiyor. Göz abi bu da gitti. Oluyorlar ha tek tek. Ben bul bil anladım ne yapacağım. Ben ondan sonra roket alacağım ha.
Roket alacağım abi ya. Kalkanla mı alsam, ne alsam? Pompalı alsam geriye tepe, roket olsam daha iyi. Roket alacağım, önlerine sıkacağım. İki dakika bir yavaşlıyor. Ama ben dedim senin ilkine şey yapma. Başka kimse server'ı yani kurayım desem millet yok. <laughs> Adam kesin başka bir tane girer. Farklı farklı var işte. Bir tanesi vardı güzel. Ben bulamıyorum da bir arkadaş onu yapmayacağım da. Çancı mıydı yok. Stardoms. Park Metro Parking de değil. Cilif. Bir altı mıydı? Heh şu. Facilit. Vardır be. Varmış. Oo tamam. Tamam. Ama hep Çinler açıyor ya sanki. Dün şey ya dün. Tamam ben izlemeydim. Bu bence bu harita güzel, hem yukarıdan sıkıyorsunuz isteyen. A G kırk yedi alayım, bir tane roket alayım ama hiç. Üç tane roket. Hadi be abi. Hadi be. Helal. Allah pardon, pompalı oldular. Allahu Ekber. Oo be. Fare veriyorum insan geri tapmasın. Gözünü seveyim ya. Adam yukarıda yukarı açılmış mı? Ya arada kaynadım ya. Yapma be. Ve yukarıda. Bir tane yapıştıracağım. Son bir tane var, bunu da iyi. Kalabalıklar. Tamam, mermi bitti. Şimdi bunu oynuyoruz. Lan Evet. Ben yandan tarıyorum oğlum. Hile var. Bir de en zor mod ya. Ben de bence bak kalkancılar var abi. Kalkancı var ne olur. Azıcık. Adam kalkancı. Ne olur ne olmaz bu sefer. Bir tanesi kalkancı. Ben ben gitsem adam var. Hala var. Adam kalkancı. Şöyle tarayacağım. Arkasından mesela şu an Messi'nin bir işte. Yetiştirmiyor. Pompalı daha iyi de. Ama iyi de vuruyor yani. Tutturabilirsin. Adam var. Sağdan adam var abi. Soldan da var ama. Gelme. Gelme! Bak orada beni götürdü ya. Abi gözünü seveyim, arkanda da var yani. Ama orada da ölmez. Şu en kötü bak şu. Koşturan var ya, Allah ne verse el açık. Ha burada mı var mı? Allah sizi. Biz burada savunuyoruz. Ben burada açıldığını hiç bilmiyorum ki. Unutmuşum be. Neyse ben uçtum da ortaya alırım be. Bir yer aldım. Doğum noktasına bak. Taşı taşı. Allah ne kadar uzağa giderse o kadar iyiyim. Kötü yani. Bak şu an doğum noktası adam dibine gel. Ama bana niye geliyor? Anima. Çok da uzun yapmayacağım. on beş dakikam ne? Enfeksiyon da olsa daha da kötü ama. Zombi zaten kazanır ama. Eh be, kazanıyorum. Bu sefer pompalı alacağım. Bir de uzun alacağım. LOL demek çok kötü bir anlamı var. Sakın demeyin. Hadi be. Zaten bulmuşken. Bu kadar kişi var. Hadi. Hadi. Videonun şansı. Baya S C P. Vay. S C P bilen bilir abi. Bir de bizimkilerden bilen bilir. Ben anlattım. Söyledim. Sınıfları var. Bizim ekipten takipçilerden bilen bilir. Damage. İki yüz tane ammosu var bunun.
O zaman ben pompalı değil de şundan alayım be. Tarama alayım. Bir de ne alayım lan? Pompalı alayım. Tamam ben basıyorum. Tamam pompalıyım. Abi ben basıyorum. En önden gitmesi her zaman iyidir. Bas. En öndeki ben. En arkadan hani normal zombiler geliyor. Allah takıldım. Ya buradan dönerken hiç iyi dönemiyor. Hayırdır lan? Bura birazcık tehlikeli. Savunur muyum? Savunur. Benim sende olsa savunur. Şöyle yol oluyor. Savunun! Şunu savun abi. Gelen hayır. Hayır. Abi şu an herkes direnmeye çalışıyor. Hadi hadi hadi. Hayır lan. Gelmez. Azıcık aynı hizayı almaya çalışıyor. Şu yani en güçlü silahlardan birisi benim. Bomba da güçlü tabii ki de. Bu bayağı geri tepiyor çünkü. bin beş yüz of bayağı var ya valla. Ki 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 gelme. Adam geliyor. Sıka sıka gidiyor. Abi. Adam geliyor. Tutan geliyor en kötü. Titan değil tutan. <clears throat> Sıkıyor. Benim gibi minigancılar bunun benzeri olursa çok iyi olur. Bunu hep doldurayım da öyle. Gelme gelme Gelme. Şu an tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Adamları yapabildiğim kadar. Ananı da gelme gelme. Ra da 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 da. Yanmam yanmam. Bir dünya sıkıyoruz valla. Ama mermim de azaldı. Şunu kullanacağım. Aa bas. Ben burayı savunacağım. Zombiler, millet derken zombi. Bas. Bas bas bas. Vallahi onları orada bırak. Çünkü buraya gitmek lazım ve burada bir dünya kişi var. Dermişim. Maalesef şu koridoru tutmak lazım. Tutamazsak bitti. Gel abi. Oy oy oy. dört kişi geliyor. dört dört daha sekiz kıpırdayan keriz. iki iki daha dört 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 sekiz kıpırdayan keriz. Bir laf vardır. O on dokuz on kişi oluyorsun. Gözünüzü seveyim. Gelme. Gel lan. Gel lan buraya. Şu an milleti orada tutan benim bence. Bence bak bir bütün şarjörümü abi abi.
Kazan. Kazandık be. Vay be. Farklı silahlar alayım. Öyle şükür. En arkada olmak bazen. Ben neredeyim? Dördüncüye az daha hasar vermedik değil yani. Skorda. Round beş hadi bakayım. Çünkü erken başlattım ha. A K olsun abi buysa. Tamam bas. Abi botlar nerede? Ne, nedense burada oradadır. Ben en azından damage'de birinci olmak. Sizden oynamayı isterim de. Ya böyle yapıp bulabilmem için. Yoksa ben açıldığı zaman en önden gideceğim bak şimdi. Easy. Nasıl? Almış pardon. Bu da iyi silah bence. üç bin damage abi. üç bin. üç bin damage yani. üç bin hasar. Oraya gidin. Nereye nereye nereye. Oy. Koymuş. Uy bir koymuş. Bence şu an kullanmayayım acil durumda. Çünkü sayı sayıda yani. Resmen. Bir tane attım adamları. Uy. Uy. Bir tane daha fırlatıyorum da. Sonra acil durumlar için. Şuraya bir tane atıyorum abi. İyi bari bu değildi. Tut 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 tut. Abi tut. En azından gelmesinler de oy. Abi. Bu oyuna da küfür edilmez bir, bir oy. Abi oraya ben bir de attım. G G.
Abi gelmeyin. Abi şu an full. Tara tara tara. Gayet bence sarı. Bölüm de bitsin. Gidiyoruz. Bas. Şu an arkamızdan bir dünya kişi geliyor. Bas bas bas. Gözün ya yapma be ya. Yapma be. Hadi be çekme oyunu gözün sen. Bu zaten gitmiş. Adamlar basıyor. Yine var şu ikisi iyidir. Adamla gitti zombiye mi? Yapma be. Çok uzun olmasın dedik. Ne kaçayım mı? İyi bari. Ama bayağı düşmüş. Bence en büyük damage'i ben verdim yani. Tam Ege yazıyorum. Damage. Adam kapattı neyse. Evet, bugün sonuna geldik. Video like ama abone unutmayın bakın. Like'larımız düştü, izlemiş, abonelerimizi lütfen bir yuk yukarı alalım be. Hadi bir yükseltelim lütfen arkadaşlar. Like yapıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay. İyi günler. He bu arada arkadaşlar duyuru unuttum. Yarın canlı olabilir çünkü babam falan sanırım geç gelecek. Bilmiyorum hani belki işe de gidiyor olabilir. Bir saatlik canlı yayın, bir saat olabilir ya da iki saat. Ama babam geldiğinde de kapatabilirim bu arada. Neden kızmayın söyleyeyim. Görüşürüz, bay bay.